Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün sizlere Maltepe ilçesine sesleniyorum. Biliyorsunuz Maliye Bakanımız Nurettin Nebati kısa bir süre önce yapmış olduğu bir konuşmada gözlerime bakın, ekonominin nasıl olduğunu görürsünüz dedi. Biz de seçmenlerimize Nurettin Nebati'nin gözlerine bakınca ne görüyorsunuz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenir, yorum yaparsanız seviniriz. İyi seyirler. Maliye Bakanı Nurettin Nebati gözlerime bakın ne görüyorsunuz dedi.
Dolar görüyoruz, evet.
Hiç, hiç gözlerine bakın ne görüyorsunuz?
Ben de baktığımda dolar görüyorum. Korku görüyorum. Artık takip edemiyorum çünkü her gece yeni bir Maliye Bakanı atandığı için e, yetişemiyorum.
Yetişemiyor musunuz?
Önceden biliyordum, artık bıraktım, takip edemiyorum çünkü canı istiyor, bir gecede istediğini atıyor.
Aldım verdim.
Tabii ki ya bu insanların ben artık yargılanmasını da istiyorum. Yani gelen kişinin bu insanları yargılamasını da istiyorum. Eğer yargılamazlarsa onları da göndermek istiyorum.
Ülkemiz nereye gidiyor efendim? Gayet bilinçli bir yurttaşsınız. Nasıl oluyor? Ne olacak?
Ee, bence ülkeyi kaosa sürüklüyorlar. İnsanları sokağa, tabii ki kötüye gidiyoruz.
Kötüye mi gidiyoruz?
Ekonomi anlamında mülteci sorunları. Yani şöyle söyleyeyim size, bu mültecilere yavaştan vatandaşlık da verip onlara oy verme hakkını, oy verme için bunları yapıyor.
Evet. Zaten iki yüz elli bine vermişler, şu anda arttı diyorlar.
Evet, bunun, bu insanlarla bizi karşı karşıya getirip sokakta kan dökmek istediğini düşünüyorum. Aynı zamanda da ekonomik anlamda da insanları bu e, statüye getiriyor. Ay mültecilerle bizi karşı karşıya getirip kaos çıkartmak istiyor.
Benim şu var, AK Partili seçmenler ve AK Partili yöneticilerle konuştuğunuz zaman seksen yılda yapılmayan hizmetleri biz yirmi yılda yaptık diyorlar. İşte duble yol diyorlar, köprü diyorlar, baraj diyorlar. Kendi askeri alet edevatımızı diyorlar. Ne dersiniz?
Evet, benim paramla yaptı bunları. O parayı e, nasıl yapmamış?
Ama öncekiler yapmamış işte diyorlar. Öncekiler bu kadar yapmamış diyorlar.
Birçoğun, hayır, birçok proje zaten onlar gelmeden önce zaten projeler hazırlanmıştı. Zaten yanlış anlamayın da bir şey söyleyeceğim. Ben o koltuğa oturuyor, beni de oturtun. Bana da o imkanları verin. Görevim olarak zaten bunları yapacağım.
O bende kalsın.
Dünyamı görüyorum ben. Dünyamı görüyorum. on altı yedi yüze dolar sattım şimdiki.
on altı yedi yüze.
Ya daha on altı yedi yüz ya dolar.
Evet, onu görüyorum diyorsun.
Nebati, Nebati'ye kurban olayım. Öyle insanları bizim başımıza Allah eksik, eksik etmesin.
Niye efendim?
Çünkü ekonomi çok güzel.
Uçuruyorlar.
Yüzde, yüzde seksen iki. Yetmiş, pardon, yetmiş.
O da açıkladıkları.
Ha, he, he, he.
yetmiş üç bugün açıkladı.
Onun için yani boş verelim bunları.
Yani yorum ya şu anda yorum yap.
Komedi.
Komedi görüyorsunuz.
Kazık görüyorum.
Kazık.
Bak bak hiç, hiç bakmadım.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Bu, bu pahalılık aptal etti insanları. Herkes bunaldı. Bak bunalmışız, yürüyemiyoruz.
Doğruluk görüyorum.
Doğruluk.
Yalan. Hepsi yalan yani, başka hiçbir şey değil.
Hırs. Mazuta zam görüyorum.
Evet, mazut, aynen öyle.
İnsan görüyorum, ne görüyorum?
İnsan.
Ha, seni de insan görüyorum.
Teşekkür, ben zaten insanım. O bana değil, gözlerime bakın, o ayrı bir mele. Yani gözlerime bakın dedi, ondan dolayı sordum. Yoksa tabii ki herkes insan.
Ben onu gözlerimde sadece Fethullah Gülen'i görüyorum.
İnsanlık görüyorum.
Kötülük görüyorum hep.
Kötülük. Maliye Bakanı gözüne bakınca?
Işıltı.
Işıltı mı?
Evet.
Ya gözlerime bakın ne görüyorsunuz dedi.
Vallahi onu televizyonda söyledi.
Bir şey görüyor musunuz siz gözlerime bakınca?
Ben bir şey göremiyorum şu an.
Zam mı görüyorsunuz, ışıltı mı görüyorsunuz?
He, yok yok yok.
Hiçbir şey görmüyorsunuz.
Şimdi mazot olayı falan bunlar tamamen dünyada olup bitenlerden ibaret.
Ama dünyada yüzde elli, bizde yüzde üç yüz elli.
A K P'li de değilim ha.
Bizde yüzde üç yüz elli artmış. Neresiniz peki?
Ben Vatan ve Hürriyet Partisi bir ilçenin de başkanıyım.
Başka şey o kadar ilerleyemem.
Yani o konuyu çok iyi bilmiyorum. Zam görüyorum, ma- mazot görüyorum. Ne göreyim yani? Çok çok bilgili değilim.
Hayat nasıl? Pahalı mı?
Hayat pahalı ve ben bir öğrenciyim. Ee, ve öğrenci olduğum halde çalışmak zorundayım. Yani çünkü öbür türlü...
Çocuk dedi ki tavuk döneri geçen sene beş liraydı ayran, bu sene yirmi beş lira. Tavuk döneri ayran.
Tabii, tabii yani sigarayı eskiden sekiz liraya alıyorduk biz yani, şaka gibi. Gerçekten fiyatlar çok kötü durumda şu anda ve geçim gerçekten çok zor. Hani gene ben orta gelir seviyesi düzeyindeyim hani e, ve çok daha kötü durumda olan insanları görüyorum. Yani ben
Gelecek görüyor musunuz genç olarak siz kendinize, ne yapacaksınız?
Yani mevcut düzen değişirse tabii ki bir gelecek olacaktır diye düşünüyorum ama genellikle şunun da farkındayım. E, genç insanların hepsi beyin göçü beyin göçüne doğru gidiyorlar. Çünkü Türkiye'de gerçekten umut kalmadığını düşünüyorlar. Çünkü gerçekten ülkeyi batırdılar abi.
Hiç bakmıyorum ki. Haber izle bakmıyorum. Haber pek izlemiyorum.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Maalesef fos çıkıyor. Hayır, hiçbir şey göremiyorum.
Mazuta zam gör. Mazuta zam.
Elbette ki zam ve şey hüsran yani. Başka bir şey yok.
Bir şey görüyor musunuz?
Göremiyoruz.
Işıltı mı görüyorsunuz, zam mı görüyorsunuz, ne görüyorsunuz?
Zam, zam, zam.
Abi yani ee...
Zam mı görüyorsun, ışıltı mı görüyorsun, ne görüyorsun?
İleriyi göremiyoruz, o <laughs> onu söyleyeyim.
Milletin kafasını oynatıyorsunuz, başka bir şey yapmıyorsunuz.
Ne canım, neyse konuşmayayım bunlar.
Hırsızlık. Hırsızlık evet aynen. Abi ağzımdan abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey görmüyorum ben.
Karaktersizlik ve lüzumsuzluk.
Hocam bu adamdan iyisi gelmez memlekete.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
İlerleyen ilerleyen zamanlarda göreceğiz abi onu.
Vallahi ben adam, Nuriyetten ben hiç konuşlarını da sevmiyorum bile. Yani böyle adam tipsiz bir adam yani ben sevmiyorum yani.
Nurettin Nebati.
Ben sevmiyorum yani.
Bahsetmiyorum. Ekonomiyi görüyorum, ne görüyorum? Parlak parlak bakayım.
Ünçe ya, bundan bakan mı olur?
Maliye Bakanı.
Abi ne görüyorum ki? Hiçbir şey yok zaten. Kendini göremiyorum ki gözlerini görsem.
Onu görmedim, hiç bakmadım. Yok bak, bakmadım, tanımıyorum.
Maliye Bakanı'nın Maliye Bakanı'nın
Kullandı ama biz kafamıza üç gündür konuşuluyor.
Bir dakika, özgür öz, özgür özgür olmak hakaret etmek değildir hanımefendi.
Haftadır gündemde.
Bir dakika.
Yüzün söylemez diyor.
Bakın.
Kafamıza uydurmuyorum ki.
Ablacığım, özgür olmak hakaret etmek değildir. He. Maliye Bakanlığı karanlıktan başka ne? Kör. Körlükten başka ne görebiliriz? Zaten güzel şeyler görmüş olsaydık gözlerinde bugün bu duruma düşmezdik.
Ne görüyorum biliyor musun? Hep kontağımı çevirirken.
Mazota zam.
He, o kontağımı çevirirken neler diyelim bir bilsen.
Gülesim geliyor.
Maliye Bakanı.
Ya o iş uçmuş ya.
Maliye Bakanı şey.
Ne görüyorsun? Gözlerime bakın, ne görüyorsun? Işıl ışıl diyordu.
Ha, ışıl ışıl. Ne mi görüyorum? Üçkağıtçılık.
Üçkağıtçılık.
Ya düzeleceğini görüyorum açıkçası.
Maliye Bakanı mı? Ben Türkiye'nin iki, iki tane yüzünü görüyorum. Birincisi hayali olan bir ülke, bir de şu anki yaşadığı bir ülke. Maliye Bakanımız o insanların gözündeki o hayali olan ülkeyi getirebilmek için ne yapabilirim diye sürekli artı eksi çarpım tablosu olan bir matematik tablosu görüyorum gözünde.
Işıltı.
Işıltı.
Zam.
Maliye denen bir şey kalmadı ki artık.
Zam görüyorum.
Zam görüyoruz. Başka da bir şey yok.
<laughs> Sizin gözlerinize bakınca ne görüyorsam onu. Komik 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 şeyler ya.
Komik şeyler. Zam Işıltı mı, ne görüyorsunuz siz?
Tabii. Tabii tabii. Ülkenin gündemi bu değil. Daha güzel şeyler olmalı. Bunlar, bunlar...
Adam ışıltı görün dedi. Mesela siz zam görün diyebilirsiniz. Ülkenin gündemi soruyoruz abi.
Yani felaket bir şey ya. Bilmiyorum.
Ne görüyorum? Pahalılığı görüyorum. Zamı görüyorum.
Hiç aynı. Aynı Tayyip Erdoğan'ı görüyor.
Vallahi gözlerim zaten hiç görmüyor hocam.
Zam.
Gülüyorum.
O kadar.
Zam.
Her gavurluğu görüyorum.
Her gavurluğu görüyor.
He.
Tamam.
Ulan normal senin benim gibi insan ne göreceğim yani?
Işıltı görüyorsunuz dedi. Benim gözlerim ışıltı mı görüyorsunuz?
Ya benimki, benimki nasıl? Ben gözlerimi kestirdim.
Sizinkinde çok para var. Para ihtiyacım yok. Evim var, işim var. Sağlığım yerinde, geçiniyorum.
Ya, Ne, ne alakası var? Ben öksüz çocuklara bakıyorum babam.
İşte gözünü Demek var ki bak Allah
ya. ya, ya, ya öksüz çocuk bak.
Bakamazsın işte.
Şimdi biz Allah'tan sağlık, devletten iyilik, duracak, yetecek para, gelecek araba hiçbir fazla bir şey istemiyoruz.
Teşekkür ederim, saygılar.
Haydi.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.